Fezafok Hayallarını Yeni klibimi e, Öncelikle Bütün Fezafoklarına Selamlarımı sunuyorum Değerli Değerli Fezafokta çalışan arkadaşlarıma Herkese Çok çok selamlarımı sunuyorum Bütün <laughs> <laughs> Fezafok Fesefok'ta çalışan arkadaşlarıma işten dileklerimi sunuyorum. Herkese selamlarımı ve <laughs> <laughs> paylaşıyorum kardeş. Yeni klipimi bu gelecek ayda inşallah Fesefok'a girecektir. Evet bir fırça çayı mı içiyorum. <gülüyor> <gülüyor>